Amerika'da bir arkadaşınızın arabasını kullanırken kaza yaptınız. Aklınızdaki ilk soru muhtemelen şu: Sigorta bu durumu karşılar mı? Yanıt ilk bakışta düşündüğünüzden biraz daha karmaşık olabilir. Ama Kaliforniya'da çoğu zaman sigortalar aracı kimin sürdüğünden çok aracın sigortalı olup olmadığına bakar. Eğer arkadaşınız size arabayı bilerek ve isteyerek verdiyse, yani direksiyona onun izniyle geçtiyseniz, birçok poliçe bu durumu izinli sürücü olarak değerlendirir ve temel teminatları sağlar. Ancak dikkat etmeniz gereken kritik bir nokta var. Eğer sigorta poliçesinde adınız excluded driver olarak yer alıyorsa, yani özellikle kapsam dışı bırakıldıysanız, sigorta kazayı kesinlikle karşılamaz. Kazanın fiziksel bir yaralanmayla sonuçlandığı durumlarda ise konu değişir. Eğer kaza sizin değil başka bir sürücünün hatasıyla meydana geldiyse, onun sigortasından sağlık giderleri ve gelir kaybı gibi zararlar için tazminat talep etme hakkınız olabilir. Kısacası arkadaşınızın aracıyla yaptığınız bir kazada sigortanın devreye girip girmemesi sizin poliçedeki durumunuza, kazada kimin kusurlu olduğuna ve sigortanın neleri kapsadığına bağlıdır. Bu fark çok şey değiştirir. Hasarın sigorta tarafından mı karşılanacağı yoksa cebinizden mi çıkacağı buna bağlıdır. Kendi durumunuzu netleştirmek için sigorta poliçesini dikkatli inceleyin ve gerekirse doğrudan sigorta şirketinizle iletişime geçin. Eğer siz de benzer bir durumda kaldıysanız ALO uzman ekibiyle sizin yanınızda. Statünüz ne olursa olsun bizi arayın, haklarınızı birlikte koruyalım.